Hello, hello, hello. Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nermin. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün cumartesi 25 Eylül ve spontane bir şekilde asansöre gidiyoruz. Ali 25 yıldır burada doğmuş, burada büyümüş ama gitmemiş. Benim de aklıma geçenlerde konuşmuştuk, bir asansöre gidelim dedik. Bugün dedim tam zamanı. Hazırlandık, öyle çıktık. Çok spontane bir hafta sonu, yani cumartesinden kastım yani. Çok spontane, hiç planımız yok. Öyle gezeceğiz. Belki buralarda da geziniriz. Sizi de yanımda götürmek istedim. O nedenle açtım videoyu. Şimdi bakalım asansöre doğru gidiyoruz. Orada da zaten kesinlikle sizi açarım. O zaman günlük vloguma hoş geldiniz. Böyle ara sokaklarda asansöre giden yol böyle bir yolmuş. Böyle kafeler falan var. Biz de Ümit abiyi beklerken yürüyelim dedik. O asansörde sıra var. Bu arada Ümit abi de geldi yanımızda. Hello. <laughs> Bayağı sıra var. Dışarıdan böyle görünüyor. Ücretsiz bu arada yukarıya çıkmak, aşağı inmek de.
İzmir'in eski fotoğrafları da var burada bak. Şimdi manzara çıkacak önüne.
İşte bu Dario Moreno. Burada yaşayan adamın şarkıları çalıyor sürekli.
Napoli mi dedi?
Sahil gibiydi değil mi?
Bu Dario Moreno'nun İtalyanca yazdığı şarkısı.
Yavaş. Wow, çok güzel.
Öbür taraftan şey yapabiliriz istiyorsan da onu.
Çok güzelmiş burası ya. Biz nasıl buralara gelmeyiz? Ben gerçekten kendime çok kızıyorum. Gerçekten yani.
Yukarısı yukarısı.
Burası. Burası okulmuş. Wow. Aa, yine tontik. Böyle asansörün tam çıkışında kafe var. Oraya oturduk biz de. Bir şeyler içelim diye. Manzara bayağı iyi.
Şu an sizin ev hayatta gözükmüyor. Gözüküyor.
Gözükmez bizim ev ya. Hayır. Annelerin ev gözükür. Bir şu tarafa doğru çevirebilir misin? Şu tarafa doğru. Ben bakabilir miyim?
Belki gözükebilir.
Ben bakabilir miyim?
Cami gözüktü.
<laughs> Hangi cami?
Sizin oradaki herhalde.
Dur dur.
Herhalde sizin oradaki cami.
Ben bakar.
Bak bak bak.
Ali sen.
Bak bak.
Allah'ım.
Dur ya.
Tam oraya bak. O cami sizin oradaki cami değil mi?
Ben bir şey görmüyorum ya.
Dur dur.
Ali sizin evi gördüm.
<laughs>
Aa, kapandı. Ha,
Süre bitti.
<laughs> Var mı bozuk? <laughs>
Dur var, bozukluk var.
Ali sizin evi gördüm ha.
Al şu 1 lirayı da at. Bak 1 lirayla çalışıyor.
Ver ver.
At 1 lirayı. Heh, devam.
Alo. Efendim?
Neredeydi ya? Ha?
Logosunu mu soruyor?
Vallahi gördüm. Bizim ev imkansız görünmez.
Ha, logo basacak. Önden logo istiyor. Anladım, tamam.
Burada kameraya tutsak gözükür mü orada?
Mavi şeydeki şeyle. Koy, gel, hadi gel bakalım. Gözüküyor. İçeriye gir.
Ya abla adamın belge taslağı bu.
Yok.
Ben ne yapayım şimdi?
Gir gir.
Adam alıp buraya logo mu koyayım?
Neyse boş ver deney. Dur.
Yok yok. Biz gözüküyoruz aynı.
Aa, gel gel. Böyle burada bir şeyler içip bir şeyler yiyebilirsiniz böyle aperatif bir şekilde. Şu tarafta da restoranı var ama rezervasyonlu çalışıyormuş değil mi?
Evet, rezervasyon olması gerekiyor.
Yani. Ha. Şöyle biz de bir şeyler içtik. Şimdi aşağı iniyoruz. Yemek yemeye gideceğiz.
Tepeden çekeydin daha iyi.
Kordon'da meşhur bir şnitzelcisi var. Bu söyleyemedim. Şnitzelcisi var.
Mış.
Mış.
Ali'nin tavsiyesi.
Cordoba'nın meşhur şinitselcisi. Ali sosyal medyada görmüş.
Evet, Ali çok meşhurdur böyle şeyleri. Ali hemen kaydeder.
Evet, hemen kaydeder. Ne yiyelim diyoruz. Dur ben kaydetmiştim bir şey diyor.
Evet. Ali bayağı iyi bu konuda. Hiç de şaşmıyor ama hep güzel yerlere götürüyor şimdi.
Güzel yerlere, evet.
Adam biliyor, biliyor.
Yemek konusunda adam biliyor. Gurme.
Gurme. Yine bir şeyler yapıyoruz biz. Ali schnitzel, ben taco. Ümit abi de acı soslu kanat. Hadi gençler, afiyet olsun.
2 hours later.
Allah'ım Allah'ım, yine günah işlemeye geldik. İki tane San Sebastian, bir tane de brownie deneyeceğiz. Of, kruvasanlar da bayağı iyi.
San Sebastian'dan iki tane mi? Kruvasan mı?
Evet, Ali de bir tane. Ali ama sosunu farklı istedi. Bir tane brownie'den alalım. Tamam? Bir tane, okey.
Tamam.
Ah, yine bir hafta sonu.
İnsanların harcamalarını bazı noktalarda devletin de
The next morning.
Herkese tekrardan merhaba, günaydın. Bugün pazar ve vlogu bir gün daha uzatmaya karar verdim dün akşam. Viyana kahvecisinden çıktıktan sonra size açamadım. Bayağı 3-4 saat oturduk. Ondan sonra zaten eve geldik. Dedim vlogu bir hafta sonu vlogu olsun dedim ve pazara kadar, yani bugün de vlog çekeceğiz. Şimdi de gördüğünüz üzere şu saçımın haline bakın yani. Yine pazar ve yine ben erken kalktım. Her zamanki gibi saat 7:50'de falan kalktım. Sonra uyuyamadım. İşleri hallettim ya, mutfaktaki işleri. Şimdi kahvemi içeceğim. Öyle. Bu arada bugün bir saniye bir yudum alayım dedim. Oh be. Şu kahve içince o kadar rahatlıyorum ki sabah kahvesi. Bugün kahvaltıya Hatice annelere davetliyiz. O nedenle kahvaltıyı orada yapacağız pazar günü. Yani bugün kahvaltı hazırlayamayacağız beraber. Belki başka vloglarda daha çok mutfakta geçirdiğim zamanları da paylaşmak istiyorum sizinle. Bunu da annem giderken bana verdi sen bak diye. O nedenle buna çok iyi bakıyorum. Oh, mis gibi kokuyor. Suyunu böyle annem şey dedi. Buraya kadar doldur. O kendisi istediği kadar su alır dedi. Ben ama yine de buradan da suyunu veriyorum. Balkonumuza da yakıştı. Biraz küçük geldi bu ama neyse. Ben kahvemi içeyim, sonra açarım sizi.
A few moments later.
Ve pişilere bakın arkadaşlar. <gasps> Allah'ım Allah'ım, anne yine döktürmüşüm. Şunlara bakın arkadaşlar.
One eternity later.
Ve 1500 saat sonra biz sahildeyiz. Arkadaşlar sahil yine çok güzel. Hava çok güzel. Biraz esiyor. Size açamadım ama sahile geldik şöyle yürüyüşe. Birazdan oturacağız. Açayım dedim.
Olarak yapamayacağım. En azından sen yanımda olursan sen 8'ci 8.30'cu gelsin bir günlük.
Ve erkekler gelir halimizi görüyorsunuz arkadaşlar.
O telefon aktarma olayı patlamasın diye dedim.
Şurada sahil var ama biz maç izliyoruz.
Böyle bir keyfi nerede bulacağız?
Bir günlük olmadı, sen 8'de gel, 8-5 yapalım.
Galatasaray 2-1 önde. Doğrusun haklısın Hasan abi.
En azından sen de normal gelmiş olursun. Online.
En son sahilde çay falan içiyorduk. Sonra zaten eve geldik. Bugün çok bir şeyler gösteremedim size. Yani karışık bir vlog oldu. Evet, sakin olacağım.
Biraz yavaş ve volüm düşük konuşabilirsin.
Ya heyecanlanıyorum hani ondan. Yani.
Yok şey diyecek, komşular yukarıda ünlü birim var falan diyecek sana.
Nermin kartı takip edebilirsiniz dersin. <laughs> Neyse. Öyle oldu yani bugün, yani dün ve bugün günlük vlog çekmek istedim. 2 günlük bir hafta sonu vlogu. Yarın pazartesi ve iş günü. Bunları ben size de göstereyim. Böyle yapıyorum temizlemesi. Yani tam oradan oraya atlama yani nasıl. Şimdi gördüm, aklıma geldi. Bu metali temizleme şey peynir altı suyuyla temizliyorum ben. Peynir bitince suyunu dökmüyorum. Metal olan şeyleri içine atıyorum böyle şu şekilde. Sonra bunu beklettim. Sabahtan beri beklettim yani. Şimdi bunları yıkayacağım. Böyle tertemiz çıkıyor. Aklınızda bulunur. Şimdi aklıma geldiği için bak hiç aklımda yoktu yani söylemek. Bu püf noktasıyla beraber bitirmek <laughs> istiyorum vlogu. Umarım çok beğenmişsinizdir. Böyle çok bir şey göstermesem de günlük bir vlog çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda veya vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.